Merhaba çocuklar. Ben de sizinle oynamak istiyorum. Oynayabilir miyim? Oy, Lavin Lavin öksürüyor. Hasta olmuş galiba. Sen de mi hasta oldun? <laughs> Hadi beni buradan kaydırın. Ay, beni kaydıracak çocuklar. Beni kaydırıyor. İmdat. Ay, düştüm. Sizi gidin. Alın size top. Alın size top. Ay, o da kaydı. Hadi Masal sen de kay. Masal da kaysın. Al sana top. Tut bakalım. Lavin. Ne güzel kaydın sen öyle. At bakalım. Tutamıyor musun yoksa? Yoksa sen tutamıyor musun Masal? Ay, Masal da kayacak galiba. Ay geliyor. Ay geliyor. Ay. <laughs> Ay ne biçim kaydın sen öyle? Ay bu da kaydı. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz böyle ya? Ay ben buradan çıkmam lazım. Hemen buradan çıkmam lazım. Bir sürü top var burada. Beni toplara gömecek yoksa bu çocuklar. Ben buradan çıkayım en iyisi. Ben bir daha kayayım. Bir daha kayayım mı?
Evet.
Ya Masal gel hep beraber kayalım. Ama beni itmeyin bir daha, ben çok korktum. Beni bir daha itmeyin.
Orada ben kayacağım.
Ay Masal çıkamıyor Masal. <laughs> Masal çıkamıyor musun?
Şimdi orada ben kayacağım.
Hadi o zaman, hadi bir daha. Oo ne güzel kaydın, balerin olmuş bu da ya.
Şimdi sen kay.
Ay Masal. Masal ne yapıyorsun?
Hadi bizi kaydır.
Masal dur, Masal belime çıktı. Ay düştük, birlikte düştük. Çıkın buradan çocuklar. Ben buradan çıkayım da siz bana top atın o zaman. Hadi. Bana top atın.
Bak ben yakalıyorum.
Ay yakalayacağım, yakalayacağım. Alın size topları, alın. Ay ay bu çocuklar bana vuruyor ya. Şaka niyetine bana vuruyorlar galiba.
Ben gelirsin.
Nereye geliyorsun çocuğum? Gel. Ay nefes nefese kaldık arkadaşlar.
Hepsimizi.
Çok yorulduk.
Sen gelirsin şimdi anne.
Ay göreceğim. Ay tutamadım, tuttum. Bir tane tuttum. Ay, ay gidemiyor buradan. Ay gel gel. Sana atacağım. Al, al sana Lavin. Al.
Sen gelirsin.
Sen nereye gidiyorsun? Oo, çocuklar çok eğleniyor top havuzunda. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.